Evet arkadaşlar, burası Sönmez Irkı Damızlık Koyun Üretme Çiftliği. Bu gördüklerimizde damızlık koçlarımız. Koçları genelde 500, 400, 300 eşlerinden seçiyoruz. Sebebi çoklu doğum alabilmek için. Anne de çoklu doğum eşi olduğu için, yani 300, 400, 500 eşi, ikiz eşi olduğu için dolayısıyla bu çoklu doğumu artırıyor. Tabii bu çoklu doğum hayvanın bakımıyla da ilgilidir. Hayvana temiz su, yatacak yeri temiz olmalı, otlatılmalı. Verdiğimiz ürün mutlaka önünde artmalı. Yani hayvan doyduktan sonra bir müddet sonra bir kenara çekilir, yatar. Fakat geviş getirir. Biraz sonra kalkıp yine yiyebileceği ürün olmalı önünde. Çünkü hamile koyunlar hem karnında kuzu taşıdığı için hem de yeni doğurduğu için, bir önceki kuzuyu doğurduğu için bakım iyi bakılması gerekir. Koçlar da bu şekilde düzenli olarak düzgün bakıldığında koçun verimi artar. Bizler de bu şekilde sürümüzü daha iyi, daha güzel, daha mükemmel yapabilmek için uğraşıyoruz. Teşekkür ederim.